Gençlik zamanlarımızda hayalini kurduğumuz ihtiyarlık, nasıl ki gün gelip başımıza gelecektir, sıhhatimiz ve sağlamlığımız da nihayetinde bir derde uğrayacak, ardından ölümle noktalanacaktır. Bütün bu haller muhakkak ki kaderin çizdiği yolda emri Rabbani ile gerçekleşecektir. Evlatların yetim kaldığı, kimsesizlerin evsiz barksız gezdiği bu alemde, elbette ki bir başka alemin kapıları ebedi olarak açılmak üzere, mülkler dağılacak, şehirler harap olup gidecektir. Toprak ki hem doymak bilmez hem de Rabbinin izniyle her daim doyurur. En sonunda doymak bilmeyen insanoğlunu da koynunda sindirerek bu fani alemde perdeyi indirecektir. Yol üstündeki bir han misali gözlediğimiz bu dünya, eğer gönlümüzü fazlasıyla bağladıysa, bilmeliyiz ki ister Allah'ı tanıyalım, ister tanımayalım, neticede bir hesap ve fatura ödemek üzere tahtadan bir ata bineceğimiz ve haşir meydanına yollanacağımız bir duraktan başka bir yer değildir. Dünya bize ne kadar doyumsuz geldiyse, unutmayalım ki ecel haberinden sonra bize doyacaktır ve bizim bütün hırslarımızı, tamahkarlığımızı kendi bağrında ebediyen saklayacaktır. Mal mülk toplarken, sırf daha fazlasını elde etmek için bahaneler bulan ve uydulan bizler, ne yazık ki ancak dünya ümitlerimiz tükenince gani-i mutlak olan Rabbimize yüzlerimizi çevirebiliyoruz. Ahiret yolculuğunun kesin olduğunu bile bile, o yolda lazım gelen azı yani takvayı, sabrı ve güzel amelleri hazırlamayıp da hala gaflet içinde yaşamamız, eğer biz kendi nefsimizi affediyorsak, elbette başkaları da bizi affedecektir. İki günlük dünyanın iki günlük adamları için ayağa kalkıp kendisini pareleyen ve parçalayan insanoğlu, kendi ebedi alemi için devamlı ayağa kalkmalı ve dik durmalıdır. İyiliğin bize emredildiğini idrak ederek, bizler de iyilik etmeye gayret göstermeliyiz. Zira cahilliğin en büyük belası, iyiliğin ne olduğunun bilinmemesidir. Bu devirde sihrin bile kötülükleri esir aldığı görülmüştür. O halde bu anahtara, yani iyiliğe mutlaka sahip olmalı, iyi olmalı ve iyilik yapmalıyız. Akrabaya ilgi ve alaka göstermek, yedirip içirmek ve muhtaçlara izzetle ikramda bulunmak, kendimize yahut yakın çevremize harcadığımız her türlü gayretten çok daha yüce, çok daha kıymetlidir. Devamlı olarak selam veren, selam alan ve selamı yayan adamdan kime zarar gelmiş ki? Gecenin sessizliğinde ve sükunetinde en güzel birliktelik, secdede Rabbimizi zikir ve tesbih etmektir. Bunu çok iyi bilmemiz icap eder.
Niyetin içine riya ve yalan karışmadıkça o niyet bizi daima doğruya ve hayra sevk edecektir. Taş ve cam parçaları altın ve elmas olmasını kim istemez ki? Yeter ki niyetimiz halis ve lillah için olsun. Kalbimiz dilimizin izinden gitmeli, içimiz de dışımız gibi bir olmalıdır. Allah yolunda muvaffakiyet dileyeceksek, Allah için muvaffakiyeti O'nun yolunda ve O'ndan istemeliyiz.